Bükreş'ten herkese iyi akşamlar. Bugün on yedi Aralık iki bin yirmi beş günlerden çarşamba. Herkese <clears throat> iyi bir akşam dileyerek programımıza başlamadan önce Mümtaz Öztürk, Nurettin Taşkın, Ali Yılmaz Baldıranç isimli izleyicilerimizin şahsında yayınımızı beğenen, paylaşan, yorumlayan herkese teşekkürü bir borç biliyorum. Bugün yarım saat gecikmemiz oldu. Hem aşağı yukarı dört yüz kilometrelik bir yol yaptım. Hem Bükreş'in o bu sefer de tersten trafiğine takıldık ve üstelik bir de bir Türk firmasının onuncu yıl kutlama etkinliğine en azından girip bir selam verip birkaç kare fotoğraf çekip çıkmış olduk. Dolayısıyla gecikme sebebimiz bundan. Şimdi öncelikle şunu belirtmek isterim. Yani Türkiye'de olup bitenleri hepiniz benden daha iyi biliyorsunuz. Benden daha çoğunu izliyorsunuz, inceliyorsunuz ve yine sinsi bir şey başlatıldı yani. Şimdi bu FETÖ'cü YouTuber'lar şeye başladı. Efendim drone Çankırı'ya kadar gelmiş de işte onu düşür, üç kuruşluk drone'u düşürmek için bilmem F on altılar havalanmış da falan filan. Yani aynen iki bin yedide iki bin sekizde Amsterdam'dayken, Hollanda'dayken o beş yıldızlı otellerde gördüğümüz Türk ordusu ve demokrasi, Türk ordusu ve bilmem ne diye başlayan e, teşekkür ederiz Hüseyin Oymak Bey. Sağ olun efendim. İyi akşamlar diliyorum. O dalavereler şimdi yine başladı. Belli ki bir hazırlık içerisindeler. Türk milleti ordusuyla bütünleşmiş bir millettir. Zaman zaman söylüyorum yani o ordu bizim göz bebeğimiz. Yani ağrırsa işte tedavisine bakıyoruz, tedavi etmeye çalışıyoruz falan. Ama o göz bebeğimizi söküp atamayız. Türk milleti ordusuna en zor şartlarda bile güvenmiştir. Tersanelerine girildiği zaman, <clears throat> orduları lağvedildiği zaman bile Türk milleti ordusuna güvenmiştir. Ne diyor? Adam padişah sarayda oturuyor. O orduyu lağvettim diyor. Bundan sonra öyle bir ordu yok. Elindeki silahı Halep'te bilmem kime teslim et. Askerleri de evine gönder. Kendin de trene bin İstanbul'a gel diyor. Hükümet ne yapacak? Askerleri evine gönderiyor. Kendi de trene binip İstanbul'a gidiyor. Ama o silahları, silahları Halep'te bilmem kime teslim etmiyor. O silahlar Konya'da, Ankara'da ki e, Türk ordusunun yetişmiş değerli komutanlarına gönderiliyor ve daha sonra da istiklal mücadelesi yapılıyor. Yani bugün de içinde bulunduğumuz ahval ve şarayat ne olursa olsun, içinde bulunduğumuz şartlar ne olursa olsun Türk milleti ordusuna güveniyor. Ee, güvenmek mecburiyetindedir demiyorum. Tarih boyunca hep güvenmiştir. Ha, iyi yetişmiş, kötü yetişmiş, içinde şu olmuş, bu olmuş, daha yakın tarihimizde örneklerini gördük. Bunlar olabilir. Olabiliyor da. Ama öz itibariyle, nüve itibariyle Türk milleti ordusuyla bütünleşmiş bir millettir. Kim ki orduyu küçültücü bir e, söz, davranış, beyanda bulunuyorsa e, bilin ki ya çok cahil ya da art niyetli hesabı var. O konuyu böyle e, geçtikten sonra e, bugün e, Türk basınında, daha doğrusu Türkiye Gazetesi kaynaklı e, bir e, haberde yeşil pasaport e, konusu e, ele alındı. E, Türkiye Gazetesi'nin haberinde dayanak olarak da Frankfurt e, Frankfurter Allgemeine Zeitung gazetesi kaynak olarak e, şey yapıldı, e, gösterildi ve orada e, bazı ilginç iddialar da var. Yani halihazırda e, Türklerin sahip olduğu yeşil pasaport sayısının diğer pasaportlardan çok olduğu gibi bir iddia da var. Ve iddianın özü itibariyle orada e, söylenen şu: Alman basını Türkiye ile Avrupa Birliği arasındaki vize dengesine ilişkin dikkat çeken bir değerlendirmeye yer verdi. Frankfurter Allgemeine Zeitung'un analizine göre Avrupa ülkeleri hukuki olarak mümkün olmasına rağmen Türkiye'nin yeşil pasaport uygulamasına müdahale etmeye yanaşmıyor diyor gazete. Almanya'nın önde gelen gazetelerinden Frankfurter Allgemeine Zeitung, Türkiye'nin yeşil pasaport uygulaması üzerine Avrupa Birliği ile vizesiz geçiş dengesini nasıl şen, e, şekillendirdiğini mercek altına almış. Gazeteye göre Ankara özel pasaportlar üzerinden Avrupa'ya vizesiz giriş hakkını kendi belirliyor ve bu durum Brüksel'in de işine geliyormuş. Haberde Türkiye'nin yeşil pasaport olarak bilinen özel pasaportlar aracılığıyla Avrupa Birliği'ne vizesiz giriş yapabilecek geniş bir kesimi zaten kapsadığına dikkat çekiliyor. Devlet memurları, belediye başkanları, akademisyenler, avukatlar, denetçiler ve yüksek ihracat hacmine sahip şirket temsilcileriyle ailelerinin bu haktan yararlanıldığı hatırlatılıyor. Alman basını itiraf etti diye bir arabaşlık e, kullanmışlar. Avrupa ülkeleri Türkiye'nin yeşil pasaportuna dokunmaya cesaret edemiyor diye de tahrikkar, e, tahrikkar pardon, bir cümle kurmuşlar.
Avrupa ülkeleri Türkiye'nin yeşil pasaportuna dokunmaya cesaret edemiyor. Gazeteye göre Avrupa Birliği yeşil pasaport sayısı ve kapsamını, kapsamı konusunda Türkiye'den daha fazla şeffaflık talep etse de bu konuyu sert bir krize dönüştürmekten özellikle kaçınıyor. Diplomatik çevrelerde durumun bilinçli şekilde muğlak bırakıldığı yorumu öne çıkıyor. E, gazete Avrupa Birliği'nin Temmuz ayında Türkiye'ye teknik görüşmeleri yeniden başlatma teklifinde e, bulunduğunu da e, yazmış. E, haberde yeşil pasaport sayısına ilişkin net bir rakam bulunmadığına dikkat çekilirken e, Alman gazetesi iki bin on dokuzda bir milyon bir virgül yedi milyon olarak paylaşılan rakamın sonraki yıllarda ciddi şekilde arttığını ve iki bin yirmi üçte bir milyon bir virgül sekiz milyon e, yeni yeşil, yeşil pasaport basıldığını e, yazmış. Temmuz iki bin yirmi dört itibariyle yeşil pasaport sayısının normal pasaportları geçtiği bilgisine de yer verilmiş. Haberde e, A B ülkelerinin bu pasaportların tamamına e, tanımama yetkisine sahip olduğu ancak şimdiye kadar hiçbir ülkede ülkenin bu yönde bir karar almaya cesaret edemediği hatırlatılıyor. Göç uzmanı Gerald Knaus'un değerlendirilmesine yer verilen haberde yeşil pasaport sahiplerinin iltica başvurusu yapmaması ve kalış e, sürelerini aşmamasının Avrupa'yı rahatlatan temel unsur olduğu ifade edildi. Yani bu tespite dikkat çekmek isterim. Yani yeşil pasaport sahibi hiç kimse iltica başvurusunda bulunmamış <coughs> ve kendilerine tanınan kanuni süreyi de aşmamışlar. Neden acaba? Yani yeşil pasaport sahipleriyle diğer pasaport sahiplerinin arasındaki e, farkı da bakmak gerekiyor. Frankfurter Allgemeine Zeitung mevcut durumda tipik bir Türkiye-Asya, Türkiye <coughs> Avrupa dengesi olarak tanımlıyor mevcut durumu. Avrupa tarafının sınırlı bir vizesiz geçiş kararlılığı, e, kararlılığında siyasi açıdan riskli vize serbestisi tartışmasından uzak durduğunu vurguladı. Aynı zamanda bu sistemin zaten yoğun olan konsolosluklar üzerindeki baskıyı azalttığını da e, değerlendirdi. Yani e, haberde e, tercümesi şöyle: alan memnun, satan memnun. Türkiye e, işte yeşil, pasha, yeşil pasaport aracılığıyla <clears throat> vatandaşlarının büyük bir kısmını rahatlatıyor. Avrupa Birliği de bu durumun konsoloslukların <coughs> pardon Avrupa ülkeleri konsolosluklarının yükünü azalttığı gerekçesiyle e, memnun kalıyor.
Alman basınına göre Türkiye vize serbestisi için gerekli kriterleri yerine getirmiş olsa da süreci kendi lehine zamana yaymayı tercih ediyor diyor. Şimdi tabii bazen geçmişte sık sık gidip geldiğim dönemlerde hep pasaport polislerinin, yani Almanya'da, Hollanda'da pasaport polislerinin davranışlarına hep dikkat ederdim. Ha, bu arada şunu da belirteyim. Bir parantez açarak Romanya ile ilgili kısa bir şey söyleyeyim. yirmi sekiz Kasım'daki Başarılı Türk Firmaları Ödül Töreni'ne, yani gazetemizin düzenlediği bu ödül törenine Türkiye'den gelen iki misafirimize işte girişte soruyorlar, kaldığın otel, otelin adını bilmiyor. Yani ikisi de profesör ama işte yoğunluktan şu bu yok falan. Neyse sonuçta işte niye geldin, niye gidiyorsun falan deyince diyorlar ki biz işte Gazete Balkan'ın etkinliği var, ona geldik, bizi davet ettiler. Gazete Balkan'ın etkinliği mi? Ha, tamam hadi geç. Yani bu gazetemiz açısından da küçük bir örnek olmakla birlikte e, bizi mutlu eden bir e, şey oldu. Bunu da söyleyeyim. Bunu daha önce de ben e, yaşadım. Geceye getireceğimiz bir sanatçı Alman pasaportu almış. Almanya'da yaşıyor. Ama e, pasaport eline henüz ulaşmamış. E, dolayısıyla Türk pasaportuyla gelmek mecburiyetinde. Kendisi Almanya'da e, yok, Türkiye'de bulunuyor o zaman. Türkiye'den işte Almanya'ya gidecek falan filan bir, o, bir sürü şey yok. E, Dışişleri Bakanlığı'na telefon ettim. E, problem değil, gelebilir dediler. Hatta ben ya işte bu sahneye çıkacak şudur budur bir sorunla karşılaşırsak ne olacak dediğimde de oradaki ilgili memur telefonunu verdi ve beni yirmi dört saat arayabilirsiniz dedi. Yani bunu da e, gazetemizin, yayın grubumuzun Romanya'daki saygınlığı açısından arz etmeyi bir e, sizlere arz etmeyi bir görev biliyorum. Bunu da belirtmiş olayım. Yalnız şeye dikkat ederdim. Bazen mesela Almanya'da bizden üç dört sıra önde e, birinin elinde diplomatik pasaport var. Şimdi zaten polis, o pasaport polisi Türkiye ile kendi ülkesinin ilişkilerinin durumuna göre yolculara davranış şekli e, gösteriyor. Yani eğer Almanya ile Türkiye'nin arası gerginse onu hemen daha Almanya'ya girişte e, pasaport polisinin davranışından, yüz ifadelerinden anlamak mümkün. Yok iki ülke arasındaki ilişkilerde bir sorun yoksa bu doğal olarak işler yolunda gidiyor.
Yani diplomatik pasaportları bile, e, o zaman lacivert pasaport vardı normal e, vatandaşlarımızda. E, diplomatik pasaportu bile lacivert pasaport gibi, hatta daha da detaylı incelediklerini gözlemlediğim dönemler olmuştu ve bunu da o zamanlar yazmıştım. Onu yazdığımda bizim büyükelçiliklerden e, birinin görevlisi arayarak e, yazdan dolayı e, teşekkür etmiş ve gözlemimin doğru olduğunu aktarmıştı. Öte yandan mesela ilginç bir pasaport gözlemi de Hollanda'da yaşadım. Şimdi işte herhalde Ankara'dan ya da İstanbul'dan, Ankara'ya direkt uçuş olmadığına göre şeye gidiyoruz, Amsterdam'a gidiyoruz. Yol uzun, karşı koltukta bir tane işte başörtülü bir kadın ya da genç kız her neyse şey okuyor, kitap okuyor ama Mevlana ile ilgili bir kitap okuyor. Kitap Hollandaca. Mevlana ile ilgili Hollandaca kitabı görünce ben heyecanlandım. Zaten ne zaman bir kitap görsem heyecanlanırım. Ee, konuşmaya çalıştım. Neyse konuştuk, şey yaptık. Kız Hollandalı, e, Müslüman olmuş ve öğretmen herhalde de. iki üç gün tatil fırsatı bulsa hemen Konya'ya gidiyormuş. Yani şeye. Bunu bir vesileyle daha önce de başka etrafındaki başka örneklerle de birleştirerek aktarmıştım. Tabii o zaman düşündüm, yani bu kız Müslüman olmuş, iki üç gün tatili olsa bile onu Türkiye'de ve Konya'da geçiriyor, değerlendiriyor. E niye bu Suudi Arabistan'a gitmiyor, niye Lübnan'a gitmiyor, niye İran'a gitmiyor, niye başka bir ülkeye gitmiyor vesaire. Bunlar ayrı e, sorular. Şimdi neyse uçaktan indik. E, aramızda pasaport polisinde giderken kuyruğa girdiğimizde herhalde bir dört beş kişi var ama yakından görüyorum ben geride. Hollandalı polis kendi vatandaşlarıyla gülerek, şakalaşarak falan e, pasaportları damgalıyor. Bu başörtülü kızı görünce e, önce normal şey yaptı ama eline pasaportu alıp da kızın Hollandalı olduğunu anlayınca adamın yüz ifadesi bir değişti, tiyatrocu gibi. Anında, saniyede yüz ifadesi değişti. Oysa o kız Müslüman olduğu için de kendi ailesi tarafından da şey yapılıyordu. E, e, hoş görülmüyordu, eleştiriliyordu. Yani böyle bu pasaport polislerinin tiyatrocuları aratmadığını Çok gördüm ben, çok gözlemledim. Çünkü otuz üç yıl oldu herhalde, otuz üç yıl gidip geliyoruz ve e, bunun belli dönemler e, aşağı yukarı her hafta gidip geldiğim dönemler de e, oldu. Ben böyle bir gözlemim var. Yani e, Almanya ve Hollanda'nın diğer ülkelerde o kadar gözlem yapacak kadar şeyim olmadı. E, pasaport polislerinin tiyatroculara taş çıkartır bir e, e, yüz ifadesi değiştirme yeteneğine sahip olduğunu e, belirtmek isterim. Bunu belirtmeliyim. Şimdi tabii geldik e, şeye, e, Romanya'ya. Bir başka e, şeyimiz daha var. Yani işte hani o klasik bizim şey olur ya, e, şey e, Yunus Emre'nin e, şiiri vardır ya, mal sahibi, mülk sahibi. Hani bunun ilk sahibi? Mal da yalan, mülk de yalan. Git biraz da sen oyalan. Ya da şair Nesimi'nin dediği gibi, gah çıkarım gökyüzüne, seyrederim alemi, gah inerim yeryüzüne, seyreder alem beni. Eski bir bakanın e, bugün cezaevine e, götürülüş e, haberini size aktarmaya çalışacağım. Romanya'da tabii. Bize görevden alınır ama hapse hapse gitmez. Bükreş Mahkemesi çarşamba günü Ulusal Yolsuzlukla Mücadele Müdürlüğü tarafından yürütülen bir dava kapsamında eski Ulaştırma Bakanı, Ulaştırma Bakanı, yani Romanya'nın hali hazırda en yatırımcı bakanlığı Alexandru Razvan Cuc otuz gün süreyle gözaltında tutulmasına karar verildi. Yani burada e, tutukladıkları zaman süre koyuyor. Bu Romanya hukukuna özgü bir şey. otuz gün diyor. Yani bu ne demek? otuz gün sonra hakim karşısına tekrar çıkacağı anlamına geliyor. Eskiden e, şey de öyleydi. Türkiye'de bu hürriyeti bağlayıcı cezalarda yani duruşma günü otuz günü geçmezdi yani. Şimdi benim dışarıda gördüğüm kadarıyla oho, yani daha iddianame falan hazırlanmasa da öyle. Aylarca yatıyor yani. Yıllarca yatıyor. Yat babam yat. Sonuç fasafiso çıksa bile. Ee, eskide öyleydi. Türkiye'de de öyleydi. Yani hürriyeti bağlayıcı cezalarda normalde genel olarak öyleydi. otuz günü, duruşma günü otuz günü geçmezdi. Şimdi Romanya'da bu halen e, böyle. E, bu kişi de dolayısıyla ilk tutuklandığında otuz günlüğüne tutuklanmış oluyor.
Bu tutuklama tedbiri savcıların talebi üzerine alındı. Savcılar eski yetkiliyi, eski bakanı Romanya Motorlu Taşıtlar Sicil Müdürlüğü yönetimini hedef alan bir anlaşmada bir milyon ley'i aşan rüşvetin aracılığını yapmakla suçluyor. Yani araba tescilinde bir milyon ley rüşvet verecek, bir milyon ley dedi yaklaşık iki yüz bin euro. Ne şey oluyor onu da anlamış değilim. Aynı mahkeme kararı soruşturmacılar tarafından yasa dışı işlemlerin başlıca faydalanıcısı olarak kabul edilen iş adamı Catalin Daniel Boucher hakkında da uygulandı. Mahkemenin kararı kesin olmamakla birlikte iki kişinin de otuz gün hapis cezasına çarptırılmasıyla birlikte derhal yürürlüğe girdi. Yani otuz gününe tutuklanıyor. Dava bitmiş değil, dava devam ediyor. Dava bir şikayet üzerine açılmış olup Ulaştırma Bakanlığı'na bağlı önemli kurumlardan biri olan Romanya Araç Sicil Müdürlüğü tarafından yürütülen bir kamu ihale prosedürüyle, ha, ihale prosedürü ve bağlantılı olarak işlenmiş. <coughs> Romanya Yolsuzlukla Mücadele Kurumu, kısa adı D N A e, araştırmacısı, araştırma merkezinde yer alan R A R'da e, milyon dolarlık bir satın alma işlemi gerçekleştirilmiş. E, D N A savcılarına göre R A R, yani Ticari Sicil e, Kurumu, Eylül ayında K D P dahil yaklaşık yirmi üç milyon lei tutarında, yani dört buçuk milyon euro civarında bir para, bir kamu ihale süreci başlattı. Sözleşmenin konusu kurumun ulusal ağında kullanılan araç muayene ve teknik teşhis ekipmanları için bakım hizmetleri sağlamaktı. Yani bu Romanya'da böyle absürt şeylere de rastlanabiliyor yani. Geçmişte, geçmişte yedi bin euroluk Dacia arabalarının İçişleri Bakanlığı'na yetmiş bin euroya alındığıyla ilgili e, e, soruşturma başlatılmıştı ya da dava açılmıştı. Tabii bu on beş sene öncesinden falan bahsediyorum. Şimdi herhalde kimse yedi bin euroluk bir arabayı yetmiş bin euroya almaya cesaret edemez. Soruşturmacılara göre stratejik öneme ve etkiye sahip olduğu düşünülen bu prosedür, siyasi nüfus sahibi kişiler ile iş dünyası arasında yapılan yasa dışı bir anlaşmanın konusu haline gelmişti. Savcılar Eylül ve Kasım ayları arasında sözleşmenin tercihli olarak verilmesini sağlamak amacıyla büyük bir rüşvetin ayrıntılarının kararlaştırıldığını iddia ediyor. Rüşvetin helikopterlerle nasıl ulaştığı, helikopterle ulaşıyor. Yani onu bizim FETÖ'cüler çok iyi bilir.
Dersi de onlardan almışlardır. Onlar da altmış beş bin euro rüşvet vermekten yargılandı. Parakende sektörünü soruştur-, D G A soruşturmalarıyla ilişkilendiren yolsuzluk davasında mahkumiyet e, kararı çıktı. Eski P S D senatörü Marius Isalia Savunma Bakanlığı'na e, Romtehnika ile yapılacak sözleşmeler karşılığında bir milyon euro vaat ettiği iddiasıyla e, D N A tarafından dava edilmişti. Bu da başka bir e, şey, e, soruşturma, e, yolsuzluk e, soruşturması. Bu bağlamda hedef alınan şirket e, eski bakan Catalin Daniel Buşe tarafından yönetilen ve Ticari Sicil Kurumu ile zaten bir çerçeve anlaşması bulunan ve bu anlaşmayı avantajlı koşullar altında ve mümkün olan en kısa sürede yenilemeyi amaçlayan Eurocube International S R L şirketiydi. Savcılar e, tarafından aç, e, yapılan iddialara göre e, şirket sahibi Razvan Cuc'un rolü. D N A inceleme ekipleri Razvan Cuc'u iddia edilen rüşvet mekanizmasında önemli bir rol oynadığını öne sürüyor. Eski bakan iş adamı ile R A R liderliği arasında aracı görevi görerek nüfuzunu ve bağlantılarını kullanarak anlaşmasının, anlaşmanın gerçekleştirilmesini kolaylaştırmış eski bakan. Mahkemeye sunulan iddianameye göre Catalin Daniel Buşe'nin R A R Genel Müdürü Mihai Alecu'ya yenilenmesi planlanan çerçeve anlaşmasının toplam değerinin yüzde altısını rüşvet olarak vaat ettiği iddia ediliyor. Rüşvetin toplam miktarı sözleşme değerine kıyasla bir milyon lei eşiğini aşacaktı. Yani iki yüz bin euroyu aşacaktı. Demek ki Romanya'da bu tip iddialarda genelde yüzde ondan bahsedilir ama burada yüzde altı e, iddiasında bulunuyor. Savcılar rüşvet vaadinin aylarca süren çeşitli toplantı ve görüşmelerde tekrarlandığını söylüyor. Bu görüşmelerde Razvan Cuc, anlaşmanın garantörü ve iş adamının R A R liderliğine erişiminin kolaylaştırıcısı olarak hareket etti deniliyor. Soruşturma, soruşturmanın kilit unsurlarından biri bu davada ihbarcı olan R A R Genel Müdürü Mihai Alecu'nun konumudur. D N A'ya göre Buşe, Cuc'un desteğiyle Alecu'ya yaklaşmış ve olumlu kararlar karşılığında sözleşme değerinin belirli bir yüzdesini kendisine verileceğini açıkça vaat etmiş. Özellikle R A R Müdürü'nün ihaleye sunulan teklifler için değerlendirme komitesi üyelerinin tercihli olarak atanması konusunda müdahale etmesi istendiği iddia ediliyor. Soruşturmacılar ayrıca baskıların Buşe tarafından yönetilen şirketle sözleşmenin mümkün olan en kısa sürede imzalanmasını hızlandırmayı amaçladığını iddia ediyor.
Mihai Alecu tarafından yapılan şikayet D N A soruşturmasının başlatılmasına temel oluşturdu. Yani kamu kurumu müdürü bu. Kamu kurumu müdürü bir tarafta eski bakan, bir tarafta da ihaleye talip olan şirket. İkisini e, şirketi anladık. O eski bakana rağmen kalkıyor, gidiyor, şikayet ediyor. Kamu kurumu müdürü. Onu da bu davranışından dolayı alkışlamak lazım. Yani bunu da belirtmeliyiz. Ve e, bu e, iddialar da belgelenmeyi başarmış. E, D N A başarmış. <coughs> Noel öncesinde de taksitler halinde rüşvet sözü verilmiş. Savcılar ayrıca rüşvet ödeme mekanizmasının aşamalı olduğunu da belirtiyor. Katalin Daniel Buşe'nin R A R Genel Müdürü'ne paranın düzenli aralıklarla tahmini olarak üç ila beş ay arasında taksitler halinde öden-, ödeneceğine dair söz verildiğini iddia ediyor. İlk taksitin Noel'den önce ödenmesi gerekiyordu. Bu süre soruşturmacılar tarafından iddia edilen suçun planlı ve sistematik doğasını göstermek için uygun bir zaman olarak değerlendirilmiş idi. Tabii bu rüşvet işi dünyanın neresinde olursa olsun şey kanser. Yani toplumun bünyesini saran, hücrelerini saran bir kanser. Ve ne yazık ki çünkü rüşvet verilerek gelinen devlet görevleri var. Yani belirli yerlerde. Ha, eskide mesela biraz önce söyledim, bu otuz üç yıllık Avrupa'da e, gazetecilik yaptığımız süre içerisinde ben Almanya ve Hollanda'da bir kamu görevlisinin e, rüşvet alabileceğine hiç ihtimal vermedim. Yani Kenyalı bir doktorun yirmi marka bile tenezzül ettiğini gördüm ama e, yani Alman e, kökenlilerin rüşvet alabileceğine hiç ihtimal vermezdim. Şimdi de hem Almanya'da hem Avrupa Birliği bünyesinde e, rüşvetten, yolsuzluktan dolayı yargılanan isimleri e, görünce, yani bir çeyrek yüzyıl önceki e, Almanya ve e, Avrupa'nın e, hali gözüm, gözümün önüne geliyor ve hayret ediyorum. Evet efendim, bugün Bükreş'te aktarabileceklerimiz bunlardan ibaret. Yarın inşallah normal yayın saatimiz olan on dokuz otuzda e, buluşmak e, umuduyla herkese iyi bir akşam diliyorum. Hoşça kalın.